Kamp alanımızı tanıtmak istiyorum arkadaşlar. Şu aracın çıktığı yerden itibaren asfalt, sadece burası bir toprak yol. Burası mangal yapma yeri. Böyle bir otoparkımız var. Bulaşık yıkama alanları. Arka tarafta bulaşık yıkama alanı. Duşlarımız. Duşlarımız ve tuvaletlerimiz gerçekten tertemiz. Şurası bayanlar için, arka taraf erkekler için. Yan tarafımız Karot plajı arkadaşlar. Ondan sonra Katrancı koyu, Güllüklü koyu ve İnlice plajı geliyor. Ve bu tarafta da Çalış plajı mevkinin arasındayız. Burada karavanla da konaklayabilirsiniz, çadırla da. Masalar, sandalyeler mekana ait. Size isterseniz buzdolabı veriyor. Zaten buzdolapları sabit duruyor arkadaşlar. Aracınız yoksa bile buraya ulaşım çok kolay. Fethiye merkezden Yanıklar mevkinin son durağında iniyorsunuz arkadaşlar. Ve 500 metre kadar kamp alanına yürüyorsunuz. Burada bisikletler mevcut. Bisikletlerle markete gidiyorsunuz. Markette zaten 100 metre falan, çok yakın. Daha ileride A101 var. 1 kilometre ileride bir köy var arkadaşlar. Orada pazarınızı, pazar alışverişi, her şeyinizi yapabiliyorsunuz. Gerçi çarşamba günü kampa manav geliyor arkadaşlar. Kısacası burada hiçbir şekilde mağdur olmazsınız. Çadır komşularınız zaten size her şekilde yardımcı olur arkadaşlar. Eğer Fethiye'ye gidiyorlarsa bir isteğiniz var mı diye herkes birbirine soruyor arkadaşlar. Arkadaşlar buzdolapları sabit duruyor. Geçen gün çok kalabalıktı. Ortak buzdolabı var. Orayı da kullanabiliyorsunuz ama kendinize ait buzdolapları var. Çok kalacaksanız eğer büyük buzdolabı, eğer az kalacaksanız küçük buzdolabı veriyorlar. Şurası dinlenme yeri ve danışma. Sessiz, sakin. Bir de ferah arkadaşlar.
Ne yapıyorsun? Geçen sene vardı arkadaşlar. Bu ölmemiş. Çok sevindim. Burada bir sürü tavuklar var. Horozlar var. Şöyle bir kısa tur attık arkadaşlar. Etrafı döndük kamp alanımızın. İstediğiniz yerde kalabiliyorsunuz. Ya burada ya arka tarafta. Müsaitlik durumunu sorup da gelirseniz daha iyi olur. Çünkü dediğim gibi geçen gün çok kalabalıktı. 60 çadır varmış. Ama çoğu da gitti. Şu an daha sessiz, daha sakin bir ortamdayız.